Selamünaleyküm arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Biz Khontkar ve Young Bego'nun Kayıp Oğlan'a tepki veriyoruz. Çok konuşmuyoruz arkadaşlar, heyecanlıyız. Let's.
Ne oldu oğlum kaşar? Ne oldu? Ha? İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var. Gel amına.
Kime kaşar diyor lan? Kim? Kimde sattıydı bunu?
İnternetten tehdit savurmayacağım savurmayacağım dedim. Tehdit var. Gel amına koyayım. Adres burası koyayım. Hanginiz hepiniz ip gibi dizer hepinizi koyarım. Kimsin lan sen?
Kayıp olan orman.
Kim? Kim?
Hepiniz ip gibi dizer hepinizi koyarım. Kimsin lan sen?
Kayıp olan ormanda, arayışta sağ solda, düşe kalka yıpranca, ceplere poşta olmaz da. Bana bak, kafam nasıl rap, yükseliyorum da, ulaşamazlar. Red Kit Taliban, silahlarla dans.
Uf, güzel flow çıkarıyor altı tam beat'in üstünde.
Da ulaşamazlar. Red Kit Taliban, silahlarla dans. Mevzuya devam, onlar çatışamazlar. Onlar yanaşamazlar, bize karışamazlar. Çetem tek atar, bence kafanı sakla. Kelle koltukta yaşar, bizde çatışamazlar. Hesaplar katlar, buna alışamazlar. Bunlar nasıl kaşar?
Saç şekli 6ix9'ın kuzeni o. Kuzeni. Bakın. Bütün renkler var.
Birini yalar, durduramazlar. Azalmış hepsi yara. Konuşuyor hala omurdan ara. Sürtüyü bırak bana kalsın. Tak takıştır ona altın dumandan bir yasın. Değişecek tüm modu asıl, yasaklar bir kalksın. Partiyi uzatır takım, bizle misin cansın. O halde yükselir bak adın. Kayıp olan ormanda, arayışta sağ solda, düşe kalka yıpranca, ceplere poşta olmaz da. Bana bak, kafam nasıl rap, yükseliyorum da, ulaşamazlar. Red Kit Taliban,
Hook'u beğendim arkadaşlar. Sözler de güzeldi.
yükseliyorum da, ulaşamazlar. Red Kit Taliban, silahlarla dans.
Da. A. A.
Mevzuya devam, onlar çatışamazlar.
Yolumdayım bak, param zulada. İstiyorsun da, hak etmedin da. Yelteniyorsun da, silahlar çıkar, patlıyorlar ha. Şakam olamaz da, birden nereden geldin dedin da değil dedim. Habersizce baskın yedin red ki bizi zor. Win win ekip kaldır kancık yerse bir yerin. Piyasada 98 buz gibi ekip bu.
Yerim kesin zirvededir değil mi? Taliban gang vur vur, acımadım ona, pislik gibi olamadın engel, yıktık geçtik King Kong gibi. Şatafatlı üstüm başım bling bling parlar değil mi?
Kayıp olan ormanda.
Young Bego'nun partı biraz kısaydı.
Arayışta sağ solda. Düşe kalka yıpranca. Ceplere posta olmaz da. Bana bak, kafam nasıl rap. Yükseliyorum da ulaşamazlar. Red Kit Taliban, silahlarla dans. Mevzuya devam, onlar çatışamazlar.
Bizle kapışamaz onlar düziklet.
Evet arkadaşlar, bu kadar benden. Güzel şarkı ya. Kısa ama güzel. Ne yazmış millet? Yakışıyorsun ortalığı. Ya bayağı güzel ya. Her like Khontkar'ın trendlere çıkması için destek. Kont Almanya ve Amerika yaşadığın dünya canı yeteneği var. Yeteneği var. Evet arkadaşlar, iki tane videonun linkini atıyorum. Bakabilirsiniz de. Yorumlarda yazabilirsiniz hangi şarkılara tepki verebilirim de. Görüşürüz. Ciao.